İdrar kaçırıyorum tedavisi nedir? En çok merak edilen konulardan biri bu. Ama merak edilen bu soruya cevap verebilmemiz için hangi insanda hangi tip idrar kaçırma olduğunu bilmemiz gerekir. Dolayısıyla biz bize başvuran hastalarda ben idrar kaçırıyorum diyen bir hastada gülerken mi, öksürürken mi, yürürken mi, cinsel ilişki sırasında mı, aniden gelmeyle birlikte mi? Yani idrar kaçırmanın şekli, çeşidi, türüne göre bir takım sınıflandırmalar yaparak idrar kaçırmayı tiplendiriyoruz. Niçin? Çünkü bunların hangi tipinden olduğu tedavimizi de belirleyici önemli faktörlerden bir tanesi. Peki kaç tip idrar kaçırma tipi, çeşidi var diye bakarsak, birincisi stres tipi idrar kaçırma. Kişinin strese girdiği e, psikolojik olarak durumu kastetmiyoruz. Böyle bu durumlarda da olabilir. Buradaki stresten kastedilen şey daha çok karın içi basıncı artıran durumlarda. Mesela güçlü öksürme, hapşırma, yüksekten atlama, yürüme, oturduğu yerden ayağa kalkma durumlarında eğer idrar kaçırmadan bahsediyor isek buna stres tip idrar kaçırma diyoruz. İkincisi sıkışık tip, sıkışma tipi idrar kaçırma ya da tıbbi adıyla urge incontinence dediğimiz durum. Burada hadise mesane içerisindeki artan yüksek basınca üretra dediğimiz idrar kanalının e, ciddi yanıt verememesi durumu. E, klinikte bu grup hastalar otururken, yürürken, gezerken, iş yaparken, yemek pişirirken, dolaşırken aniden idrar gelmesi ve tuvalete yetişene kadar e, birkaç damla da olsa ya da çok miktarda idrar kaçırma durumuna sıkışık tip idrar kaçırma ya da urge incontinence adı veriyoruz. Bazı hastalarda e, hem stres tip hem de sıkışma tipi inkontinans birlikte görülebiliyor ki bu grup hastalara da mixed tip ya da karışık tip inkontinans olarak isimlendiriyoruz. Bir başka inkontinans çeşidi ise overflow inkontinans olarak bilinen dolup taşma şeklinde inkontinans. Bu genellikle erkeklerde prostat rahatsızlığına bağlı olarak sıklıkla görülüyor. Bu prostat büyümesine ile birlikte yol kapanıyor. Fakat zaman içerisinde mesanede bir gevşeme, gevşeklik meydana geliyor ve Kişi tuvalete gittiğinde idrarın hepsini boşaltamıyor. E, boşaltılamayan idrardan sonra ara ara böyle birkaç damla şeklinde ya da bir miktar idrar gelerek e, dolup taşmak tarzında in, inkontinans ya da idrar kaçırma olabiliyor. Ve son olarak gruplandırdığımız bu e, idrar kaçırma çeşidi ise sürekli tip idrar kaçırma. Yani kişinin sıkışma hissi olmadan kontrolü dışında sürekli altının ıslak olması durumuna da e, sürekli tip idrar kaçırma ismi veriyoruz. Bu genellikle vezikovajinal fistüller sonrasında e, sık gördüğümüz e, şikayetlerden biri.